Destan dizisinin yıldızı Ebru Şahin ile aşk yaşayan basketbolcu Cedi Osman'dan kötü haber geldi. Cedi Osman'ın koronavirüse yakalandığı ortaya çıktı. Ünlü çiftin yakın zamanda evleneceği konuşuluyordu. İşte ünlü ismin sağlık durumu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin yirmi iki yılı içerisinde evlenecekleri konuşulan oyuncu Ebru Şahin ve basketbolcu Cedi Osman, yeni yıla ayrı girdi. Şahin, arkadaşlarıyla Barcelona'da giderken, basketbolcu Cedi Osman ise N B A'deki maçları nedeniyle Amerika'da bulunuyor. Cleveland Cavaliers'ın, Indiana Pacers'ı yüz sekiz yüz dört yendiği maçta forma giymeyen Cedi Osman'ın Covid on dokuza yakalandığı ortaya çıktı. Genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen Osman'ın kendisini karantinaya aldığı öğrenildi. N B A takımlarından Cleveland Cavaliers forması milli basketbolcu Cedi Osman, yaklaşık bir nokta beş yıldır birlikte olduğu ünlü oyuncu Ebru Şahin'e geçtiğimiz yaz ayında Kapadokya'da romantik evlilik teklifinde bulunmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.